Gel.
Sayın Valim, Ersoy Ulubey acil sizinle görüşmek istiyor.
Bağlamayın.
Efendim telefonda değil, kapının önünde.
Yollayın gitsin.
Biraz kalabalıklar.
Ne demek kalabalıklar?
Efendim emrederseniz emniyete haber vereyim. Etrafındaki insanların hepsi silahlı.
Ersoy'dan mı korkacağım? Al içeri.
Hı hı.
Ne yapıyorsun sen Ersoy? Vilayet mi basıyorsun?
Basacak olsam basardım. Vali Bey müsait mi diye sormazdım.
Ne istiyorsun?
Acilen İstanbul'a gitmesi gereken emanetler var. Bir saat sonra uçak inecek. Uçakla güvenli bir şekilde emanetin yerine ulaşmasını istiyorum.
Bundan bana ne?
Eski dostun olarak senden bir şey rica ediyorum.
Dediğin gibi Ersoy, bizim dostluğumuz eski. Sana yardım edecek değilim. Kim bilir o emanet dediğinde nedir?
Bir şey değil, uyuşturucu.
Be adam, senin kafan uyuşmuş. Gelip bana nasıl böyle bir şey söylersin?
Haberin olsun. Ya buradan kendini aldırırsın, ya da ben seni aldırırım. Ya da ben bu işi yapacağım, sen de sesini çıkarmayacaksın.
Defol git makamımdan. Eski günlerin hatırına ne sen buraya geldin ne de ben bunları duydum.
Eskiden benim adamımdın, vali oldun. Şimdi devletin adamı oldun, adam mı oldun? Bana bak, seni bütün Türkiye'ye rezil edeceğim. Hı. Haberin olsun.
Buyurun efendim.
Emniyete, jandarmaya haber verin. İl sınırları içinde kuş uçurmayacaklar. Bir uyuşturucu transferinden bahsediliyor. Bütün araçlar didik didik aranacak.
Emredersiniz.